Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle zencefilli yılbaşı kurabiyesi hazırlıyoruz. Mis gibi zencefil, tarçın kokan şahane kurabiyeler olacak. 110 gram oda sıcaklığındaki tereyağın üzerine yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Eğer evinizde varsa esmer şekerle yaparsanız daha güzel oluyor ama yoksa normal toz şekerle de yapabilirsiniz. Tereyağı ve toz şeker krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyorum. Ardından bir tane yumurtayı içerisine ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Şimdi çeyrek su bardağı pekmez ilave ediyorum içine. Yaklaşık 5-6 yemek kaşığı kadar geleceğini düşünüyorum. Ve tekrar karıştırıyorum malzemeleri. Şimdi sıra geldi kuru malzemeleri eklemeye. Toplamda 3 su bardağı un kullanıyorum. Şimdi biraz undan ekliyorum kurabiye hamurunun içine. Üzerine baharatları ekliyorum. 1 çay kaşığı dolusu zencefil, 1 çay kaşığı tarçın, bir çimdik şöyle çeyrek çay kaşığı kadar muskat rendesi, yarım çay kaşığı karanfil ve yarım çay kaşığı hamur kabartma tozunu ilave ediyorum. Şimdi kuru malzemeleri şöyle üstten üstten bir güzel karıştırıyorum önce. Ardından sıvı malzemeler ile karıştırarak kurabiye hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Ununu azar azar ilave ederek hamur toparlanıncaya kadar yoğuracağım. Ve zencefilli tarçınlı kurabiye hamuru artık toparlandı. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşacık bir hamur oluyor. Şimdi bu hamuru buzdolabına kaldırıp yarım saat dinlendireceğim. Ama öncesinde size kıvamını, yumuşaklığını bir göstermek istiyorum yakından. Bakın yumuşacık ama asla ele yapışmıyor. Şimdi bu hamuru dolaba dinlenmeye kaldırıyorum. Kurabiye hamurunu yarım saat buzdolabında dinlendirdikten sonra tezgahımın üzerine yağlı kağıt aldım ve kurabiye hamurunu onun üzerine koydum. Merdane yardımıyla yarım santim kalınlığında olacak şekilde açıyorum. Açtıktan sonra istediğiniz kalıplarla keserek dilediğiniz şekle verebilirsiniz kurabiye hamuruna.
Eğer hazırladığımız bu zencefilli kurabiyelerin çok daha çıtır olmasını istiyorsanız daha ince bir hamur açabilirsiniz. Ama yarım santim eninde açmanız yeterli ve kıvamında olacaktır bana sorarsanız eğer. Şöyle yakından göstereyim kalınlığını. Ne çok kalın ne çok ince oluyor. Yarım santim eni gayet yeterli oluyor. Yağlı kağıt koyduğum fırın tepsisine aldım ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 12 ila 15 dakika arasında kurabiyeleri pişireceğim. Mutlaka kontrollü olun. Kurabiyelerin kenarları hafif kızardıktan sonra hemen fırından alacağız. Zencefilli kurabiyeler pişerken evin içini öyle güzel, öyle mis bir koku sarıyor ki keşke o kokuyu tarif etmenin imkanı olsa sizlere. Kurabiyeler fırından ilk çıktığında biraz yumuşak olabilir ama oda sıcaklığına geldiğinde kıtır kıtır olacak. Hazırladığımız bu zencefilli yılbaşı kurabiyelerin üzerini süslemek için Royal Icing kullanıyorum. Onun tarifinde bazı önemli püf noktaları var. Buradaki video uzamasın diye buraya eklemedim. Yapımını merak edenler için sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan izleyerek Royal Icing'i hazırlayabilir ve yılbaşı kurabiyelerinizi süslemek isterseniz onunla süsleyebilirsiniz. Süsledikten sonra biraz kurumasını bekleyip sonrasında dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ayrıca hazırladığımız bu zencefilli adam kurabiyelerini hava almayan bir kapta uzunca bir süre bayatlamadan muhafaza edebilirsiniz. Hava almayan kaplarda kıtırlığını da uzunca bir süre koruyor. Yeni yıl yaklaşırken büyük küçük herkesin severek yiyeceği muhteşem zencefilli, tarçınlı, mis kokulu kurabiyelerimiz artık hazır. Gördüğünüz gibi Royal Icing ile süsledim kurabiyeleri ve artık servis edeceğim. Şimdiden bu güzel tarifi deneyecek herkese afiyet olsun. Zencefilli kurabiye tarifimi denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka aşağıda bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.